Herkese merhaba, ben Nilperi Şahinkaya. Bugün Based İstanbul Beauty School için highlight tutkumu yansıtan günlük makyajımı yapacağım. Bu makyaj beş dakikanızı alacak. Rüya gibi. Hazırsanız başlıyorum. Ee, önce fondöten ya da B B cream'imizi uygulayacağız. Ben bu yaşıma kadar hep fondöten kullandım ama ne kadar mantıksız olduğunu <laughs> anladım. Bunu yeni anlamış oldum. Çünkü çok iyi B B cream'ler var. Ee, gayet kapatıcı. Ee, mesela şu anda şuna başladım. Perfect Cover B B Cream demiş. Markası da Misha'ymış. Missha. Çok memnunum. Çok iyi. Şimdi bundan, e, azıcık alacağız. Çok fazla sürmeyin bu fondöteni. Şöyle parmak ucuma şu kadar aldım. Tamam mı? Şöyle parmak ucumla böyle cildim, yani yüzümün ortasından başlayıp şöyle kenarlara doğru yayıyorum. Gözaltı, göz çevresi her yere uyguluyorum ama çok fazla sürmeyin. Hele göz çevrenizi çok fazla sakın kapamayın. Çünkü mumya gibi olursunuz. Bakın benden söylemesi. Çünkü bu çok doğal bir makyaj ve, e, göz makyajı yapmayacağız. E, böyle olursunuz. Böyle kalırsınız. Yani çok böyle donuk, donuk olursunuz. Dediğim gibi mumya gibi olursunuz. Yeterince sizi korkuttuğumu düşünüyorum. Evet, az az sürüyoruz. Bakın iyice dağıttım. Bütün yüzüme yetti azıcık. Kedim de su içiyor. <laughs> O ses o ses. Şöyle iyice dağıtayım. Şuraları şöyle şöyle masajımsı. Tatlı bir masaj gibi. Yüzümüze iyice sürdük. Bitti. Bu aşama bitti arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. O da dudak olsun. Önce dudağımı çerçeveleyeceğim bir, e, kalemle, dudak kalemiyle. Bu neymiş? N Y X Professional. Renk de şuymuş. Çok memnunum bu renkten. Brunch Me. Rengin ismi Brunch Me, tamam mı? Böyle açık şeftali ya da açık pembe tonlarını tercih ederseniz daha tatlı olur. Çünkü hani kendi dudak renginiz gibi dursun. Ve çok öyle koyulara, patlak renklere falan gitmeyin. Hani bu makyajın olayı o değil çünkü. Şimdi sürüyorum. Birazcık taşırabilirsiniz. Tatlı dolgun dudaklar. Hı? Hepimiz severiz. Hafif taşırarak sürüyorum. Ama çok az, abartmayın. Böyle, böyle olmayın. Ördek gibi olmayalım. Aman diyeyim. Şöyle sürdüm. Tamam mı? Çerçeveledim.
Bir yandan konuşmayayım yoksa şey oluyor. Dağılıyor. Hafif içinde doldurabilirsiniz. Hatta sadece kalemle dudağınızı renklendirebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Ama ben içine yine N Y X Professional'ın ve bundan inanılmaz memnunum. Bak bunu söylemek isterim. Soft Matte Lip Cream'inden çok memnunum. Bu matte bir e, lip gloss. Böyle içini bununla böyle dolduruyorum. Aynı renk, aynı e, tonlarda e, lip gloss bulmaya özen gösterin. Çünkü öyle hani şey e, çevresi farklı renk, içi farklı renk, aman diyeyim yani ona çok dikkat edin. O çok kötü duruyor. Zaten onu siz de biliyorsunuzdur. İçinde doldurdum. Bu hem kalıcı bir lip gloss hem de dudağı kurutmuyor. Tam bana göre. Süper. Bakın dudağım ortaya çıktı. Hatta şurayı biraz fazla taşırmış olabilirim. Şöyle. Evet, daha tatlı. Böyle dudağınızın çevresinin çok böyle belirgin olmamasına da özen gösterin. Hafif şöyle parmağınızla böyle hafif silebilirsiniz. Hani daha böyle geçiş olsun. Hani böyle dudak ve ben falan olmasın. Böyle hafif parmağımın ucuyla ya da peçeteyle, pamukla, ne, neyle isterseniz hafif şöyle kenarını e, azaltabilirsiniz. O çizgiyi hafif yaymak mesela. Yani tam anlatamadım ama bence siz anladınız. Ee, evet, dudağımız da bitti. Şimdi yanaklara geçiyoruz. Yanakları bol bol boyayacağız. Hiç hiç çekinmeyin boyamaktan. Aman çok ağır olacak, aman işte komik olur falan filan diye düşünmeyin. Bütün rengi, makyajın bütün rengini allığınız verecek. Başka hiçbir yerden renk yok bu makyajda. Ee, renk içinde hani yine pembe, şeftali, özellikle işte o açık pembe şeftali tonları çok tatlı duruyor. Bol bol süreceğiz yanağımıza. Hafif de burnumuzun şu üstüne süreceğiz. Böyle tatlı taş bebek <laughs> etkisi olacak. Ee, bunun için Nars'ın e, Fire Clay isimli allığını kullanıyorum bir süredir. Çok memnunum. Başka allıklar da var. Siz seçin, beğenin. Nasıl istiyorsanız. Şöyle şuradaki pembeden aldım. Bakın. Ondan sonra pıt pıt yaptım. Klasik. Ondan sonra buralara bakın hı yaptım. Klasik, bunu da biliyoruz. Şuralara şöyle sürdüm. Yanağımın özellikle şu şişen yerlerine.
Şuralara. Biraz daha şuraya. Görüyorsunuz. Allığımı uyguladım. Birazcık daha. Abartın abartın, hiç çekinmeyin. Hiç çekinmeyin. Sürün. Bütün makyaj bundan ibaretmiş gibi duracak çünkü. Ah bakın nasıl sağlıklı, nasıl fresh, nasıl böyle bir yaz esintisinde geziyormuşçasına böyle muhteşem bir <laughs> görüntü e, oluştu. Cümlemi de bitirebilirsem. Makyaj yaparken konuşamıyorum, çok özür dilerim. Yani bunu deniyorum ama biraz zorluyor beni. Birazcık da burnumun üstüne süreceğim. Şöyle dediğim gibi. Bakın çok tatlış oldu. Yani bence tatlış oldu. Siz bilmiyorum ne diyorsunuz ama. Ee, şimdi kaşa geçelim. Ee, kaşınızı öyle küçük boşluklar varsa kaşınızda sakın doldurmayın. Kaşınıza olabildiğince dokunmayın. Ee, benim kaşımda çok belirgin şöyle uçlarda boşluk olduğu için oraları bir dolduracağım. Ki gözler oraya takılmasın. Ee, ama hani hiç gerek yok. Özellikle diplere sakın girmeyin. Asla bakın dövme kaş sevmiyoruz. Hayır. Bayan kaşı hayır. Çünkü niye? Burada hiç göz makyajı yok dediğim gibi. Neredeyse no make-up yani hani böyle hiç makyaj yapmadım makyajı bu. O yüzden orada bu kaşlar böyle birden pat diye çıkarsa hani kaşlarımda geziyoruz olur. Olmaz öyle. Şimdi şurayı böyle şu boşlukları doldurdum. Bakın burayı da doldurdum. Hafif. Zaten kaşım normalde çok yani çok boşluk var benim kaşımda şuralarda falan. Oralara hiç dokunmadım. Dediğim gibi diplere girmeyin. Bakın hakikaten de pişman olursunuz. Yani ben söylemiş olayım. Ee, şimdi kaş jeliyle, bu M A C'in kaş jeliydi, sabitleyici kaş jeliyle e, kaşımın dibine şöyle yukarı doğru şöyle taradım. Daha böyle bir yine yine fresh diyeceğim. <laughs> Tam böyle fresh yani fresh'e takmış durumdayız arkadaşlar. Bu makyaj fresh bir makyaj olmalı. Bunun uğruna her şeyi yapacağız. Yine böyle daha fresh makyaj için buraları taradık. Şimdi uçlarını da yukarı doğru ya da şöyle benim yaptığım gibi pıt şöyle yana doğru tararsanız ucunu daha yumuşak bir görüntü olur. Yukarı doğru tararsanız bir tık daha sert bir görüntü olur. Ama bakışlarınız da bir açılır. Yani siz seçin nasıl isterseniz. Bakarsınız bu olsun dersiniz. O olur.
Ondan sonracığıma e, ha, şimdi neye geçtik? Highlight'a geçtik yani. <laughs> Makyajımızın ismi zaten bu. Şimdi en önemli kısım bu. Göz pınarlarıma, e, daha doğrusu böyle tam pınara iki pıt diye iki nokta da yapabilirsiniz ama ben şöyle alta minik bir çizgi, üstte de minik bir çizgi yapıyorum. Bir tık daha ışıltılı bir bakış elde ediyorsunuz böylece. Şimdi bakışımız böyle ışıl ışıl olacak. Bakın hazırsanız başlıyorum. İnanamayacaksınız, gözlerinize inanamayacaksınız. Şimdi bu M A C'in Liquid Last Liner'ıymış. E, gümüş rengini kullanıyorum. Daha koyu e, bir teniniz varsa e, bronz ya da altın rengini tercih edebilirsiniz. Eyeliner olmasına özen gösterin ki böyle daha e, sert bir etkisi olsun. Sert bakış değil ama hani <laughs> daha sert bir freshlikten bahsediyorum. Ee, şuralara bak şöyle söyleyeyim. Pıt pıt, buraya da pıt, buraya da pıt yaptım. Bakın inanamıyorsunuz değil mi? Gözlerinize inanamıyorsunuz. Evet, ben de inanamıyorum. İsterseniz şu yukarıya da sürebilirsiniz. Şöyle yaptım sizin için. Normalde ben yapmıyorum ama yapabilirsiniz. Yani <laughs> izin veriyorum. <laughs> Şuralara sürdük. Evet. Bakın şimdi yürüyorum. Yazın sokaktayım. Rüzgar esiyor. Yani umarım sokakta olurum yazın. Ondan sonra böyle bakışlarım <laughs> böyle ışıl ışıl. Işıl ışıl yani. Bakın ışıldıyor. O derece. Şimdi e, buraları ışıldatacağız. Daha da ışıl ışıl, daha da fresh olacağız. E, şuralara böyle C şeklinde bakın şöyle gösteriyorum. Buralara böyle e, pudra ya da e, allık süreceğiz. Ama bu nasıl bir pudra? Bu highlighter olacak tabii ki. Benim tercihim M A C'in, yıllardır da bunu kullanıyorum. Muhteşem. M A C'in Silver Dusk'ı. M A C Silver Dusk. Muhteşem. Peri tozu gibi. Acayip bir şey ya. Şöyle. Parlıyor mu bilmiyorum ama. Allah! <laughs> Döktüm. <laughs> Benim videomda böyle olur zaten. Tamam. Aldık. Burada bu pudradan aldık. Bu peri tozundan. Ondan sonra şurada biraz laf olsun diye şöyle kırmızı yaptık, laf olsun diye ama bol bol sürün yani. Şuranıza bakın. Of of, muhteşem. Muhteşem, bakın. Şöyle C şeklinde uyguluyorum.
Şimdi normalde ışık düştüğünde yüzünüze ne olur? Nereleriniz parlar? Şuralar, şuralar, şu burnun şurası. Hani o kıvrım olan yerler. Yani oraları bir ortaya çıkaracağız. O da ne yapacak? Nasıl bir etki sağlayacak? Bilin bakalım. Fresh bir etki sağlayacak. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet. Şuralara şöyle sürdüm. Şuralara sürdüm. Bakın şuraya görüyorsunuz değil mi? Muhteşem. Hatta efsane. Evet. Hadi şuraya da sürebilirsiniz. Hani sizi mi kıracağım? Bu videoda şu dudağımın üstüne de süreceğim. Onu da yapacağım yani. Yapmadım demem. Şöyle saçları da yapalım da. Ha, şöyle. Bir şey diyeyim mi? Bitti. Resmen bitti. Makyaj bitti. Hani normalde ben böyle konuştum ettim ama hakikaten beş dakikanızı alıyor en fazla. Harika. Ve herkese aa yok ben hiç makyaj yapmıyorum <laughs> falan diyebilirsiniz. Herkes inanır. Ee, gördüğünüz gibi e, makyaj yapmadım makyajı bu. Böyle ışıl ışıl. İyice göstereyim de çok cıvımayayım. Işıl ışıl. Tatlış mı tatlış bir makyaj. Ha derseniz ki Nilperi. Bak Nilperi olmadı bu makyaj. Gözlerim çok kayboldu. Eğer bunu derseniz rimel sürün. <laughs> Hadi benden size bir güzellik. Rimeli sürün. Rimel sürerseniz artık diyecek bir şey bulamayacaksınız. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Şöyle iyice döneyim. Yine döneyim. Bol bol döneyim. İşte böyle. Çok anlatamadım ama neyse ki gösterdim. Ee, gerçekten kusura bakmayın. Daha düzgün cümleler kurmak <laughs> isterdim ama gerçekten makyaj yaparken hiçbir şeye konsantre olamıyorum, konuşamıyorum. Ee, biraz böyle bir video oldu artık. Kusuruma bakmayın. Ee, umarım makyajımı beğenirsiniz ve yaz boyu umarım sokaklarda hepimiz tadını çıkarırız. Böyle yaz esintisi hayal edin. Muhteşem. Çok öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.